Türkiye'nin şans merkezine hepiniz hoş geldiniz. Geleneksel Milli Piyango Yılbaşı özel çekilişiyle karşınızdayız. Ben Neslihan Ablay Cıroğlu.
Ben İnci Bakraç. Bu akşam Milli Piyango Yılbaşı özel çekilişinde amorti ve büyük ikramiye çekilişlerini Kanal D ekranlarından canlı olarak aktarmaktan mutluluk duyuyoruz.
Bu yıl tamamı dağıtım garantili büyük ikramiye tam sekiz yüz milyon Türk lirası. Her sene olduğu gibi büyük ikramiye satılan bilete isabet edene kadar çekilişe devam edeceğiz. Bakalım bu sene talih kuşlarımız hangi şanslı bilet veya biletlere konacak?
Çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleştiriyoruz. Tüm çekilişlerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji makinelerle şeffaf bir şekilde el değmeden yapılıyor. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyeti huzurunda tartılıyor, gerekli kontroller yapılıyor ve tüm çekilişlerimiz her zaman canlı olarak çekiliş heyeti huzurunda gerçekleştiriliyor. Ben öncelikle kendilerini sizlere tanıtmak istiyorum. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Onur Resen, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noterliği İmza Yetkili Başkatip Sayın Sedat Göz, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Sebahattin Aydın, siz de hoş geldiniz efendim. Sizin için de uygunsa çekilişe başlayabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamamdır. Buyurun lütfen.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Sizler de yerlerinizi aldıysanız bu heyecanlı gecede Milli Piyango Yılbaşı çekilişine amorti çekilişiyle başlıyoruz. Önce altıncı kürede sıfır ila dört arasındaki topların içinden bir tane, daha sonra ise yedinci kürede beş ila dokuz arasındaki topların içinden bir tane top çekerek iki adet amorti numarasını belirleyeceğiz. Saatlerimiz yirmi üç on yediyi gösteriyor ve Milli Piyango Yılbaşı özel çekilişine amorti çekilişiyle başlıyoruz. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz efendim. altıncı kürede sıfır ila dört arasındaki toplar yerlerini aldı. Gördüğünüz gibi son teknoloji makinemiz el değmeden çalışıyor. Toplar karışmaya başladı. İlk amorti numaramız iki. Evet sevgili izleyenler, çekilişimize ikinci amorti numarasıyla devam ediyoruz. Şimdi yedinci kürede beş ila dokuz arasındaki toplar yerlerini aldı. Toplar karışmaya başladı.
Ve ikinci amorti numaramız sekiz. Evet, Milli Piyango Yılbaşı çekilişinde amorti numaralar iki ve sekiz oluyor.
Evet, amorti numaralar belli oldu ve Neslihan, sıra geldi bu akşamın en heyecanlı anına. Yani tamamı dağıtım garantili rekor büyük ikramiye sekiz yüz milyon liranın sahibini ya da sahiplerini belirleyeceğimiz çekilişe. Tüm kürelerdeki sıfır ila dokuz arasındaki toplarla yedi haneli kodu belirleyeceğiz. Heyecan dorukta.
Nefeslerimizi tuttuk. Çok heyecanlıyız bizler de sizler gibi.
Evet, gerçekten nefeslerimizi tuttuk ve tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz. Tüm kürelerde toplar hazır. Gördüğünüz gibi çekiliş makinelerimiz el değmeden çalışıyor. Toplar hava akımıyla karışıyor. Nefeslerimizi tuttuk ve şanslı numaraları bekliyoruz. iki, dokuz, üç, sıfır, beş, üç, altı. Gerçekten söylerken bile heyecanlanıyoruz. Dile kolay, rekor büyük ikramiye tam sekiz yüz milyon lirayı kazandıracak şanslı numaraları sizler için bir kez daha tekrar edelim. iki, dokuz, üç, sıfır, beş, üç ve altı. Şu anda çekiliş heyetimiz bu biletin satılıp satılmadığını kontrol ediyorlar. Ben noterimize sormak istiyorum. Efendim, bu numaralar satın alınan bir bilete isabet etti mi?
İnci Hanım, çekilen numaralar satılan bir bilete isabet etmemiştir. Çekiliş tekrarlayalım lütfen.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Belirlenen numaralar satılan bir bilete isabet etmediği için çekilişi tekrarlıyoruz efendim. sekiz yüz milyon liralık büyük ikramiye çekilişi için yeniden iyi şanslar Türkiye. Tüm kürelerde toplar hazır. Gördüğünüz gibi çekiliş makineleri el değmeden çalışıyor. Toplar hava akımıyla karışıyor. Nefeslerimizi tuttuk ve şanslı numaraları bekliyoruz.
üç, sıfır, üç, bir, üç, sekiz, beş. Evet, yayının başından beri söylüyoruz. Dile kolay rekor büyük ikramiye tam sekiz yüz milyon lirayı kazandıracak şanslı numaraları sizler için hemen bir kez daha tekrar edelim. üç, sıfır, üç, bir, üç, sekiz, beş. Şu anda çekiliş heyetimiz bu biletin satılıp satılmadığını kontrol ediyorlar. Hemen noterimize sormak istiyorum. Efendim, bu numaralar satın alınan bir bilete isabet etmiş midir?
Satılan bir bilete isabet etmiştir. Bize birkaç dakika müsaade ederseniz gerekli detayları vereceğiz size.
Çok teşekkür ediyoruz.
Harika.
Evet, güzel haberi aldık.
Aldık Neslihan'cığım. Heyecanla biz de sonuçları bekliyoruz. En az tüm Türkiye kadar heyecanlıyız. Bu arada sizlere bir bilgilendirmede de bulunalım. Bu senede geçen sene olduğu gibi büyük ikramiyenin tamamı dağıtım garantili. Yani sekiz yüz milyon liralık büyük ikramiyenin tamamı bilet payına bakılmaksızın talihlilere dağıtılacak. Nasıl mı? Mesela Neslihan, diyelim ki bu akşamki çekilişimizde büyük ikramiye satın alınan bir çeyrek bilete isabet etti. Aynı koda sahip diğer üç çeyrek bilette satın alınmamış olsun. Bu durumda bir çeyrek bilet satın alınmış olmasına rağmen talihli iki yüz milyon lira değil, sekiz yüz milyon liralık büyük ikramiyenin tamamını kazanıyor.
Peki iki ya da üç çeyrek bilete isabet ederse büyük ikramiye nasıl dağıtılıyor? İstersen onu da izleyicilerimizle paylaşalım İnci.
Tabii ki paylaşalım. İki çeyrek bilete çıkarsa büyük ikramiye ikiye bölünüyor. Her talihli dört yüzer milyon liranın sahibi oluyor. Üç çeyrek bilete çıkarsa büyük ikramiye üçe bölünüyor.
Tabii bir yarım bilete de isabet edebilir. O zaman sekiz yüz milyon liranın tamamı yarım bilet talihlisi olacak. Yani her durumda sekiz yüz milyon liralık büyük ikramiyenin tamamı dağıtılıyor. Bununla birlikte diyelim ki büyük ikramiye satılan dört çeyrek bilete ya da iki yarım bilete veya bir tam bilete çıktı. Bu durumda da her zamanki gibi büyük ikramiye bilet payına göre dağıtılıyor.
Evet Neslihan, çok teşekkür ediyorum. Bu akşamki çekilişimizde büyük ikramiye dahil toplam ikramiye tutarını da istersen izleyicilerimizle paylaşalım.
Paylaşalım çünkü oldukça heyecan verici bir rakam.
Kesinlikle öyle. Tam dört milyar altı yüz kırk dört milyon yedi yüz bin Türk lirası.
Süper. Gerçekten heyecan verici bir rakam. Biraz önce de belirttiğim gibi. Bu arada bildiğiniz gibi biz yıl boyunca Milli Piyango çatısı altındaki tüm oyunların çekilişlerini gerçekleştiriyoruz. Ve her çekilişte de yüz binlerce kişiye ikramiye kazandırıyoruz. Tabii hayalleri en çok süsleyen ve merak edilenler de büyük ikramiyeler oluyor. iki bin yirmi beş yılında en çok öne çıkan büyük ikramiyelere de istersen bir göz atalım İnci.
Bakalım.
Çılgın Sayısal Loto Nisan ayında bir kişiye tam yedi yüz elli altı milyon lira, Ağustos ayında bir kişiye tam beş yüz kırk üç milyon lira kazandırdı. Süper Loto ise sene içerisinde tam on bir defa büyük ikramiye kazandırdı.
Gerçekten inanılmaz. Bu arada çekiliş heyetinden işaretimizi de aldık.
Evet.
İstersen yavaş yavaş oraya doğru dönelim.
Bence dönelim.
Evet efendim, sonuçlar belli oldu mu?
Sonuçlar belli oldu. Zarfımız hazır. Buyurun lütfen.
Harika.
Süper.
O zaman Neslihan'cığım, çok büyük bir heyecanla çekiliş heyetine doğru gidip zarfı alıyorum.
Ben de çok büyük bir heyecanla seni burada bekliyorum İnci.
Evet, gerçekten tüm Türkiye kadar heyecanlıyız.
Tüm Türkiye gibi.
Efendim, çok teşekkür ediyorum. Evet Neslihan, zarf elimde. Tüm Türkiye nefeslerini tuttu ve birazdan sonuçları bizim ağzımızdan duyacak. Yıl boyunca bu heyecanı birlikte paylaştık.
Evet.
İsterim ki bu zarfı da birlikte açalım.
Birlikte açalım.
Evet.
Çok heyecanlı.
Evet, çok heyecanlı. sekiz yüz milyon liralık büyük ikramiye üç çeyrek bilete isabet etti. İstanbul Esenyurt'tan alınan bir çeyrek bilet, İstanbul Ümraniye'den alınan bir çeyrek bilet ve Konya Akşehir'den alınan bir çeyrek bilet. Neslihan, bir kez de senden duyalım.
Tabii bir kez de ben sizlerle paylaşayım. Biraz önce İnci'nin de söylediği gibi sekiz yüz milyon liralık büyük ikramiye üç çeyrek bilete isabet etti efendim. İstanbul Esenyurt'tan alınan bir çeyrek bilet, İstanbul Ümraniye'den alınan bir çeyrek bilet ve Konya Akşehir'den alınan bir çeyrek bilet. Tamamı dağıtım garantisi sayesinde sekiz yüz milyon lira tutarındaki büyük ikramiye bilet payına bakılmaksızın üçe bölündü ve tamamı dağıtıldı. Kazanan talihlilerimizi tebrik ediyoruz.
Bir kez daha tebrik ediyoruz kazanan talihlilerimizi ve böylelikle çekilişimizi de tamamladık. Gördüğünüz gibi çekiliş heyetimizde çekilişin kapanış işlemleri için tutanağı imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için çok teşekkür ediyoruz. Büyük ikramiye ve diğer tüm kategorilerdeki çekiliş sonuçlarını milli piyango online nokta com sitesinden takip edebilirsiniz. Ayrıca bilet numaranızı girerek kazanıp kazanmadığınızı, ne kadar ikramiye kazandığınızı kolayca kontrol edebilirsiniz. Tüm ekibimiz adına hepinize mutlu, sağlıklı ve huzur dolu bir iki bin yirmi altı yılı diliyoruz.
Herkese mutlu yıllar efendim. Şans sizinle olsun. Hoşça kalın.
Milli Piyango sonuçlarına milli piyango online nokta com adresinden ulaşabilir, bilet numaranı girerek veya mobil uygulamadan biletinin üzerindeki Q R kodu okutarak bilet kazancını